Adımız geçer I Q'nu.
Sen bak yavru.
Tam böyle- Cyber sen ne dedin benim hiçbir...
Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne ben keleşim nerede?
Sen yine gaza geldi yine. <laughs> Tahtadan bir de keleş yaptırmış evde onunla oynayıp duruyor çuv çuv diyor.
Oğlum. Yalan söylüyorlar.
Vallahi son derece ciddiler. yirmi on dört. Vallahi chat gaza geldim.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hayatım ben korktum, neymiş o ya?
Aşkım daha olmadı. <laughs> Bir dakika Elis oldu. iki bin yirmi bire girdik.
Allah kahretsin.
Hadi patlat artık şunu.
Kanka evlilik işte. Ben de lavaboya patlatırdım.
Yap artık şunu.
Onun sikim ne oyunu bu?
Neyle kapatıyordum?
G T A.
G T A.
Ne? Pegasus are reclaiming this vehicle mı? Exit the vehicle mı? Lan ne yaptın Burak?
Ben hiçbir şey yapmadım. Jet abi
Oğlum beni attı
Abi ben jet sürüyorum şu an, hiçbir şey yapmadım ki.
Ya.
Sen Ferit'in son funny moments'ını izledin mi? Sana bu videoyu izletmek istiyorum. Çünkü bence çok komik.
En iyi funny moment bence.
Sen aynı bok ya.
iki yüz Ben bunu geçen sene de yaptım biliyor musun? iki yüz yazdım ya.
Her sene aynı ya.
Evet.
Hazır mıyız? Şimdi bombanın güzelliğine bakın. iki, üç. Uf, arabaya bak. Hmm, dans gibi. Ne oldu? Oha. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Mal. Ananı sikeyim. How old are you? Ayak sesi geliyor. Where are you? Ben mi aç? Ben mi açayım yok? Yok! Yanımdaydı, yanımdaydı. Allah çarpsın yanımda gördüm, yanımda gördüm. Neredesiniz amına koyayım? Abi be beyler burada. Çekil. Amına kodumun kapısı. Kanka kapı açılmıyor. Allah aşkına yok.
Ya Allah!
Çok iyi sahne amına koyayım.
Bak üç dakika otuz bir saniye boyunca küfür etmiş bu adam. Sonra diyorsunuz ki Ferit çok küfür bas. Ananı amına kullanıyorum. Sesi kapattım. Yarrak. Ferit küfür edecek şimdi. Eh gene amına koyayım. Ya amına kodumun doktoru. Sesi kapattım öyle izliyor. Ananı amına
İndir onu, indir onu, indir onu.
Bu çok iyi.
Bir canım, bir canım.
Evet, aynı şekilde ben de bir canım.
Ok attı bana ya. Kaldır kanka, kaldır, kaldır. Tamam, şimdi izle o zaman. Hareketi izleyin. Bu ben bir videoda izledim.
Geçen gün bu videoyu Ferit'le izledik. <laughs> Ferit diyor ki daha ilk Q'nun diyor camın altına yapışmasından hiçbir sik olmayacağı belliymiş diyor bak.
Dur dur. Midi, direkt midi vuruyorum.
İzliyorum kanka.
Headshot attım on altı, on altı. Oh! Kitim yok.
Ama favorim ne biliyor musun? Bana amcı derler. <laughs> Görmedin mi? Bu hareketi var ya bir de.
I have esports team, okay?
I have esports team, okay?
I have esports team, okay? Shut up! Amına kodumun çocuğu, sus!
Bana dün geldi var ya, bu eğimleri falan gördüm. Sıçtı ki Ferit.
Ne?
Bu vuramayışlarını gördüm, bana gelip laf atıyor geçen gün amına koyayım dün. Sik gibi oynuyorum diye.
İşte abi funny moment'ı izlemezsen elinde bir koz olmaz. Mesela şuna bak.
Evet, doğru.
Ölmeden önce dua etti. Allah! Bir! Bir tane daha var. Yakın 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 yakın. Sami beni koru. Sami beni koru. Kalktım kalktım. Amına siktim kalktım da koru işte.
<laughs>
Görüm.
Körüm. Körüm.
Team.
Körüm. Termo körüm amına. Ama. Bacını, çoluğunu, çocuğunu. Bana avcı derler. Sayta geç, sayta geç, sayta
Lan robota bir şey oldu. Robot, robot, robot.
O adam Baba göbek deliğini göremiyorum.
Çok kötü ya.
Oo.
Oğlum oturunca şey gibi oluyorum. Michel lastik gibi oluyorum. Kat kat böyle amına koyayım. Ah, tipim yok.
Oluyor çok iyi.
Ne oluyor burada?
Ferit amına koyayım.
Dadi dadi. Hiç Twitch Prime'ı denediniz mi? Dadi dadi.
İnanılmaz bir çar amına koyayım.
Nasıl funny moment?
İyi.
Çok iyi oğlum.
Kim yapmış bunu?
Ee, Emirhan dedi galiba Ferit.
<laughs> Sen sordun mu?
Sordum. <laughs> Dedim, dedim ki bunu kim yaptı Ferit?
Belanı s**eyim ya.
Çakıldın mı direkt?
Çok iyi çok iyi.
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <gasps> Tutmayın.
Sen kendini deli gibi
Yazdığını gör. <laughs> Ya.
Nasıl ya? Denenir ya, yapılır yapılır yapılır. Denenir yapılır, daha önce yapan oldu bunu. Allahu Ekber! Ananı avradını! Arkadaşlar tren... İyi iyi trene çarptım.
Oğlum adama dedim ki ben de bıyık bırakacağım dedim. Ben de dedim bıyık bırakacağım. Hani ben de sonuçta erkeklerden hoşlanıyorum yani. Bunda ne var ki yani? İki bıyıklı erkek öpüşmüş.
Bak bak bak. İbo. İbo kaç İbo. İbo kaç.
İbo.
Samet Ortağım iki bin yetmiş yediyi izledin mi? <laughs> Samet'i biliyor musun?
Samet kim oğlum?
Ya kanka of. Chat delirecek, bunu da izlemiştik ama bir şey olmaz. Chat bir müsaade be, Mustafa'yı kaçırdıklarını gösteriyor.
Sen de şimdi öyle bir şey diyorsun ki.
Arkadaşlar iyi bir çağrı daha.
Samet ortağım o zaman hazır mısın?
iki bin yirmi birde Neler?
Hadi Samet ya.
Hadi
belanı sikeyim dayı, belanı sikeyim.
Aha ya küfür etme ya.
Ananı
sikeyim.
Kaliteli bir pissin ama. Dükkan Sefaköy. Yeni yıla böyle girmeyelim. Bütün sene anana söverim senin ya. Yok demedik mi lan? Amına soktum Kameranı aç artık.
ya.
Sikerler belanı.
Ya
iki bin yirmi birde ilk küfür edeni atalım mı ortağım ekipten? Sen ne içiyorsun ya? Yine kimyasala düşmüş bu bak. Yayında bira içmek yasak mı amına koyayım Çağrı ya?
Abi
nargileyle geldi adam ya.
Şerefe abi. Ben özendirmiyorum ki, içmeyin oğlum. Kafanı sikeyim, içmeyin yani bak.
Eee o ne benim P R'ım?
<laughs> Senin P R'ını Kemal yaptı.
Bana çok yakın bu arada.
Harbi mi? Nerede oturuyor?
Nerede yanlış yaptık? Nerede doğru yaptık? Yarın ne yapalımın programını yapıyorsunuz ya. O bile aslında hani arka planda böyle verdiğiniz emeği zaten içinizdeki yani
şunun farkında gerçekten otuz bir Aralık iki bin yirmi birde burada buluşalım. iki bin yirmi bir oğlum bizim senemiz ya.
Hemen ortam bir cümleyi topla bir daha söyle ya. Hiçbir şey anlamadım.
Ortam bak diyorum ki otuz bir Aralık iki bin yirmi birde burada.
Samet ekipten mi kanka?
Ha?
Samet kim? Ben Samet tanımıyorum.
Ekipten çağrıldı.
Doğru kanala girmişim Mert Bey. Şey, bayıldı ya, yardırıyor. Mert kalp yardırıyor. Yarım saattir konuşuyorum amına koydum vallahi.
Arkadaşlarımın adına da söz veriyorum Samet.
Yok Gerildim ben artık.
lütfen. Kırma bizi, kırma bizi.
Gerildim bir kere daha siksen konuşmam. Kurmuyorum anasını sikim kurmuyorum. Aynen öyle, bizim senemiz olacaktı. Artık olmayacak. Değil, hayır. Kapatıyoruz yayınları filan, siktir edin. Ne yap bulursun bizi iki bin yirmi birde amına koyayım. İçeceğim lan, sabah akşam içeceğim burada ya. Para hiçbir şey değil yani. Böyle arkadaşım olsun. Mert Bey Allah razı olsun. Oğlum Kemal patlatmadı mı seni Mete?
Evet.
Bir de çağırıp patlattı.
Oğlum
Ozan Tufan gibi oldum.
Oğlum sesim geliyor mu?
Bu amına koydum malı gitti burada ünlü bir tane futbolcuya salladı ortam. Chat buna gülüm abim. Konuş duyarlar.
Lan bu yayın mı?
Yok amına koyayım. Televizyon. Ne gülüyorsunuz orospu çocukları? Neye gülüyorsunuz? iki bin yirmi birde ifşanı yayınlamazsam orospu çocuğuyum. Evet dayı bayağı kırmızı boxer'ım var şu an.
Oğlum ben hayatımda...
Senin kadronu evet bak chat doğru söylüyor. Senin cumartesi günü kadronu ayarlayan kişi Samet.
Harbi mi? <laughs> Samet toprağım oğlum, Samet çok iyiymiş amına koyayım.
Samet ortağım ne diyorsa o oluyor.
İzleyeceğim mi? İzleyeceğim.
İzleyeceğim. Biz plan yaptık oğlum.
Neyi planı yaptın?
İşte Mehtap, Mehtap Ferit ben izleyeceğiz.
Hepimiz oradayız.
Ne diyorsunuz ya?
Ha, cipsli mipsli.
Kanka e, takım elbiseyi annemlerden aldım.
Kaçta başlıyordu?
Bakacağım. Bilmiyorum ki, daha konuşmadım ki Çağrı'yla.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Cidden takım elbise mi giyeceksin?
Evet.
Aldı takım elbiseyi.
<laughs> Annemlerden aldım takım elbise giyeceğim.
Annesindeydi, gitti bugün takım elbiseyi aldı.
on tane Nadide hanımefendiyle beraber sohbet edeceğim. Düzgün takım elbise giyeyim dedim. Biraz da demleneceğim Efe yayın esnasında.
Yok yok yayın var chat. Katman Dates biter bitmez benim yayındayız. Bunu da böyle bir samimi bir açıklama olarak söyleyeyim yani. Hani gelmeyen de hani tamam hani ben o saatte yayın açsam Katman Dates vardı gelmedik diyebilirsiniz. Peki Katman Dates bitiminde açacağımı söylesem Nasıl gelmeyebilirsiniz?
evet. Sike süke.
Öyle değil tabii de. <laughs> Yani insanları bir zan altında bıraktın az önce.
Sike sike.
Gece dörtte mi? Gece dörtte mi bitiyor Katman Dates?
Bilmiyorum ki kanka. Ben beş saat, dört buçuk beş saat sürer diyorum.
Ben Çağrı'ya sorarım. Hı hı. Derim ki kaçta açacaksın? Kaçta açacaksa ya, ya bitiminde.
Ya Saat sekiz dokuz gibi açıyorlar.
Ya ya bitim.
Abi sekiz diyorlar, dokuz buçukta açıyorlar.
Tamam amına koyayım işte. Ya bitiminde ya öncesinde açarım. Oldu mu?
Sen ne zaman Katman Dates peki?
Ben yok. Ben iste, istemem öyle bir şey.
<laughs> Tam benlik content değil mi peki?
Senlik tabii.
Sarmaz.
Oğlum heyecanlıyım lan. Görünmüyorum ki. O bayağı burada durabilirmişim ki ben.
Her şekilde geliriz. Aga be. Ben utanırım öyle şeylerden.
Ya şey, Efe bir kere birilerini eleyemez ki.
Kanka, Katman Dates esnasında demlenecek olmam beni biraz keyiflendiriyor.
Üzülür.
Ben mi?
Evet üzülür.
Ulan Noobstar'da kasap gibi yetmiş beş bin kişi eledim bari be, millet izledi yani, inanmazlar artık bu yalanlara.
Evet, evet. Efe. İnanırlardı belki, bir deneyeyim dedim.
Şey diyorum, Efe milleti elemeye üzülür diyor Esra da.
Aynen. Kardeşim elemen gerekiyorsa sike sike eliyorsun, o çok kötü.
E tabi. Hayır, mecbur kaldıysan ve konsept bu şekilde ilerliyorsa yapacak bir şey yok. Yoksa ben de isterim hep beraber çayırlara koşalım.
Aynen öyle, el ele değil mi? Bayırlarda yuvarlan, doğru. Samet iki bin yetmiş yedi.
Edison katılsa her türlü katılırım. Hatta Edison katılsın. O bir kişi olsun, ben on kişiden biri de olurum yani.
Edison kim ya?
Orada da onu da alırım yani.
Edison kim ya?
Ray.
Ha.
Şu an beni büyük zora soktun. Otursana şuraya.
Adam gitti. Böyle bir şey olur mu İbo ya?
Gel sopayla. Başla deyince başlayacağım. üç iki
Biz... <laughs> Oğlum biz bunu izledik mi lan?
Aa.
Başka bir şey mi izledik?
İzlemedik. Hayır, aynı
Kerem üç ikisini.
Ulan dur. Korum senin ha. Kik.
Vallahi bulduk ananı s**kim.
Aa!
Dur. Oh.
Merhabalar.
Yani olması lazım burada bir
Ben Minecraft'la ilgili de hiçbir sik Için.
Ben de bilmiyorum.
Yani şey falan soracağım şimdi, anladın mı?
Kim?
Mesela orada öldü ya.
Evet.
En baştan mı başlıyor?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Minecraft niye oynanıyor? Ben onu da anlamıyorum ki.
Ne demek o ya?
Ayıp değil mi?
İşte anlamıyorum.
Büyük bir Minecraft kitlesini karşına alıyorsun.
Yo almıyorum ama oynamayı bilmediğim için soruyorum işte. Niye oynanıyor ki? Hani mesela ne sarıyor? Anlamıyorum. Bu kadar çok oynuyorsunuz. Ben hiç oynamaya hiç girmedim.
Abi Minecraft ya.
Ben Akrep Burcu olmadığıma gayet eminim bu arada.
Minecraft.
Gizem. Ha?
Minecraft koskoca yani. Senelerin Minecraft.
Ya sikik ne biliyorsun Minecraft'la alakalı?
Madencilik.
<laughs>
Bak taklaya gel.
Geldim.
İlk defa böyle bir şey gördüm bu oyunda. Ah ah biç biç.
Kemal ben sen bana sanalda atıyorsun ama ben sana gerçekte dansöz gönderiyorum kardeşim.
Evet böyle bir makara da oldu.
Bu ne ben bilmiyorum.
<laughs> Canlı bir oynuyoruz da.
Canlı yayın.
Bana bak. iki yüz iki ceza puanı yemişim bile. sekiz yüz sekiz ile bitirdim ben bu ele. Eksi.
Ne diyorsun?
Hadi bakalım.
Bir şey diyeceğim.
Sen niye katılmadın?
Geldik mi? Ferit, ulan ne yolla? Özge internetin, <laughs> Özge internetin suyu çekti.
Aldım bir tane.
Şeymuz. Hazır mısın?
Hazır mı ya? Hazır. Bu fight için verilen süre tam tamına otuz beş dakika. Oy!
Yo yo şey, oğlum ben bayağı iyi
Vıncın arasından, vıncın arasından evet evet evet.
Tamam şovu izle.
Vıncın arasında.
Tamam diğer şovu izle.
Bir tane daha.
E, tamam.
Ona koyayım.
Bir saniye.
Nasıl düşmedik oğlum?
Kanka!
Durmuş boğazımız bekliyorlar yol ağzında ananı
Kanka bir saniye, yok bir şey yok bir şey yok bir şey.
Nasıl toparladı lan bu uçak?
Sok onu.
Çok köşeye soktunuz vur
Tamam dur bekle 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 halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz. yirmi bir saniye var.
Gerizekalı. Ne önüme geçiyorsun?
Açtım orayı.
Açtım.
Vur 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 ittir helal be.
Erkeklerin erkekleri kendine rakip gö- olarak görme, kızların kızlara kendine rakip olarak görme e, huyu yerine e, birbirinizi dost olarak görseniz birlikte geliştirebileceğiniz bir...
Lan kapat çeneni
Yok ben şurada dal...
Dalgasını, trolünü aşağına geçiyor olsaydım o zaman böyle bir şey basmazdın. Ne zaman bir doğru bir cümle çıkacak ağzımdan o zaman bu yandan böyle bir şey basılıyor ya.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni. Rak gibi uzayayım oraya hadi bakayım.
Şu yayıncıların tümüne tavsiyemdir arkadaşlar.
Bana koyarım seni.
Vay, ben yapmıyorum böyle bak. Kovulurum diye yapmıyorum.
Bence komik ya.
Ya harbi
bir şey basmasın ne zaman bir doğru bir dal...
Oğlum çok komik.
Kendine rakip gö- olarak görme, kızların kızlara kendine rakip olarak görme e, huyu yerine e, birbirinizi dost olarak görseniz birlikte geliştirebileceğiniz bir...
Lan kapat çeneni
Yok ben şurada dalgasını, trolünü aşağına geçiyor olsaydım o zaman böyle bir şey basmazdın. Ne zaman bir doğru bir cümle çıkacak ağzımdan o zaman bu yandan böyle bir şey basılıyor ya.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni. Rak gibi uzayayım oraya hadi bakayım.
Şu yayıncıların tümüne tavsiyemdir arkadaşlar.
Bana koyarım seni.
Arkadaşlarınızı doğru seçin. Bak dört beş yıldır birlikte arkadaşız, dostuz. Atsan atılmıyorlar, satsan satılmıyorlar. Yani bunu doğru seçin.
Burada hiç şeye baktık mı? B B L'in falan K D A'sına baktık mı? Lego, B B L, Lego. Hashtag'i neydi ki?
Karşılaşma.
Ne koyayım bakacaktım ama ya. Neyse dur. B B L. Şimdi şeylere bakacaktık.
Karşılaşma bulundu.
Baktırmıyor oyun. Allah baktırmıyor. Yüzümüzü güldürmüyor ya Rabbim. Bozulmasın artık ama yeter ya. Heh, şimdi bakalım Lego'nun falan B B L'in hashtaglerini.
Karşılaşma bulundu.
Ama yeter ya. Ha aşkım söyle. Yok acıkmadım bir tanem, çok sağ ol. Heh tamam sonunda sonunda. Tamam artık B B L'in şeyine bakabiliriz abi. So, bu sefer
Karşılaşma bulundu.
Altı olur mu? Şimdi B B L'in hashtag'ine bakma zamanı. B, B.
Karşılaşma bulundu.
Altı.
Bir D S L R mı acaba ya?
Evet ya?
Bir D S L R mı yani ya?
Kaç para bir D S L R?
on beş bin falan.
I have enough. Yok. <laughs> Bana değil daha var.
Hani bebeğim.
on beş falan değil amına koyayım. Salak mısın sen ya?
Short var, long var.
I've got your trail.
Ne?
Polis! Arkadan geliyor, arkadan.
Gargo'yu da çağırdım da o yayında ya görmüyor olabilir, çok normal görmemesi. Hangi Gargo, yurt içi mi?
Ne kadar komik ya.
Oğlum ben bu caps'i çok seviyorum.
Evet bayağıdır görmüyorum.
Ne kadar komik ya.
Olabilir, çok normal görmemesi. Hangi Gargo, yurt içi mi?
Ne kadar komik ya.
Allah kahretsin. Ben neden bunu okudum şu anda?
Yapıldı yapıldı.
Vay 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 vay.
Yani.
Twitch'ten bosslar, sana buradan bir kalp göndereceğim. Teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş. <laughs>
Follow me, okay?
Do it fast. Okay. Do it fast.
Thank you. Follow me fast.
No, no, no.
Oh my god. Oh, it's the gift with this action, always in business, bro. Hey YouTube.
Çok iyi.
Oynuyormuş.
Oynuyor be.
I agree with you, my brother.